Bir varmış, bir yokmuş. Uzak mı uzak, yemyeşil bir ormanda Momo adında sevimli bir maymun yaşarmış. Meraklı mı meraklı, enerjik mi enerjik bu maymun her sabah yeni şeyler öğrenmek istermiş. Bugün acaba ne keşfedeceğim diye sorarmış kendi kendine. Momo'nun yaşadığı ormanda türlü türlü hayvan yaşarmış. Şarkıcı papağan Pipo, bilge kaplumbağa Tuti, minik sincap Lila ve daha nicesi. Her biri Momo'ya bir şeyler öğretmiş. Ama Momo'nun keşif merakı hiç ama hiç bitmemiş. İşte şimdi Momo'nun hem çok eğlenceli hem de öğretici 8 günlük büyük macerasına başlıyoruz. Momo bir sabah ağacın tepesinden güneşe baktı ve şöyle dedi. Bu ışık gökyüzünden geliyor ama acaba güneş nedir? Hemen ağaçtan aşağı indi, Pipo'nun yanına gitti. Pipo, güneş nedir? Diye sordu heyecanla. Pipo başını yana eğdi, renkli tüylerini düzeltti. Güneş, gökyüzündeki kocaman, sıcak bir yıldızdır. Bize ışık ve ısı verir, dedi. Ama Momo daha fazlasını öğrenmek istiyordu. Isı ne demek? Işık nasıl geliyor? Ve işte böylece Momo'nun bilgi dolu yolculuğu başladı. Momo'nun aklı hala karışıktı. Güneş doğuyor, batıyor ama neden? Bu sefer bilge kaplumbağa Tuti'nin yanına gitti. Tuti ağır adımlarla yürüdü, gözlüklerini düzeltti. Bu zaman dediğimiz şeydir Momo, dedi. Sabah, öğle, akşam, güneşin gökyüzündeki hareketiyle zaman geçer. Momo, zaman görünmez ama gerçek mi? Diye sordu. Tuti gülümsedi. Görünmez ama her şeyin içinde gizlidir. Büyümek, öğrenmek, değişmek, hepsi zamanla olur. Momo ilk kez zamanı hissetti ve düşündü. Zamanı iyi kullanmak gerek. Bir gün Momo ormandaki dereye bakarken sordu. Bu su nereye gider? Minik sincap Lila yanına geldi. Suyun bir yolculuğu vardır Momo, dedi Lila. Beraberce suyu izlediler. Buhar olur, göğe yükselir, bulut olur, yağmur olup geri döner dedi Lila. Momo hayret etti. Su göğe mi çıkar? Evet, dedi Lila. Gökyüzü toprağın aynası gibidir. Momo gökkuşağını gördüğünde büyülenmişti. Bu renkler nereden geliyor diye sordu kendine. Bu kez yardımına Pipo yetişti. Güneş ışığı yağmur damlalarına çarptığında ışık parçalanır, dedi. Her parça farklı bir renge dönüşür.
Momo her rengin ayrı bir duygusu olduğunu fark etti. Kırmızı sıcaklık, mavi huzur, sarı neşe, dedi. O gün Momo öğrendi ki renkler sadece gözle değil, kalple de görülürmüş.
O gün ormanda ağaçlar eğiliyor, yapraklar uçuşuyordu. Momo şaşırdı. Görünmeyen ama hissedilen bu şey nedir? Bilge Tuti cevap verdi. Bu rüzgardır Momo, havayı hareket ettiren görünmez bir güç. Momo, rüzgarın yaprakları taşıdığını, tohumları savurduğunu, bazen şarkı söylediğini öğrendi. Görünmeyen şeyler de çok şey yapabilir, dedi Momo.
Momo bir gün gölgesini fark etti. Bu benim karanlık ikizim mi? Dedi gülerek. Lila ona anlattı. Gölge, ışığın bir cismi geçemediğinde oluşur. Güneş olmasa gölgemiz de olmazdı. Momo gölgesiyle oyunlar oynadı. Onun uzayıp kısaldığını, sabah uzun, öğlen kısa olduğunu keşfetti. O halde gölgem zamanın dansıymış, dedi. Momo bir sabah uzaklardan gelen yankıyı duydu. Bu ses benden çıktı ama bana geri geldi, diye haykırdı. Tuti gülümsedi. Bu sesin yolculuğudur. Ses dalgaları havada yayılır ve bir yere çarpıp geri döner. Momo sesini suya, taşlara ve ağaçlara yolladı. Her yerden başka bir ses döndü. O zaman ses bir yolculuk yapıyor ve her dönüşte bir hediye getiriyor, dedi.
Momo öğrendiklerini paylaşmak için tüm dostlarını topladı. Bir ağacın etrafında daire oldular. Her biri öğrendiği bir bilgiyi anlattı. Pipo, renkler. Tuti, zaman ve rüzgar. Lila, su ve gölgeler. Momo duygulandı. Bilgi tek başına güzel ama dostlarla paylaşınca çok daha büyülü, dedi. Ve ormanda bir şey değişti. Gökkuşağı ortaya çıktı, yapraklar dans etti, kuşlar hep bir ağızdan şarkı söyledi.
Günler geçmiş, Momo'nun kalbi sevgi ve bilgiyle dolmuştu. Bir defter aldı, her öğrendiğini resimlerle çizdi, hikayeler yazdı. Defterin kapağına şunu yazdı. Bilgi yolculuktur. En güzel yanıysa bu yolculuğu dostlarınla yapmaktır. Ve biz de masalın sonunda şunu öğrendik çocuklar. Merak etmek güzeldir, paylaşmak daha da güzeldir. Momo'nun defteri kapandı. Ama yeni sorular için her zaman bir sayfa daha vardır.